Merhaba arkadaşlar, yeni bir ürünle karşınızdayım. Ee, bu videodaki ürünüm ikiz bebek arabası. Bebek arabamız Joie Air Twin ikiz bebek arabası olarak geçiyor. Yan yana olan bir ikiz bebek araba modelimiz. Bebek arabamız her hazne için taşıma kapasitesi sıfır on beş kilogram, yani yeni doğanda ortalama üç yaşına kadar kullanabileceğimiz bir bebek arabası modeli. Bebek arabamızı yeni doğan moduna geçirmek için arka kısmında bulunan plastik mandalı basarak çok rahat bir şekilde iki yönden de aşağı doğru çekebiliyoruz. Direkt kemer uçlarında bulunan plastik halkalardan eşit bir şekilde tutarak santim santim istediğimiz kademede çok rahat bir şekilde sırt desteğini ayarlayabiliyoruz. Tentenin üst kısmında iki şekilde, yani iki çocuğu görebileceğimiz şekilde, e, konumlandırılmış bir çocuk gözetleme penceresi mevcut. Hemen tentenin yan tarafında ibaresini göreceksiniz. Kumaş üzerlerinde yüzde elli faktör U V ışınlarına karşı bir koruma sağlıyor aslında. Fren sistemi tek pedal konumlandırılmış. Sağ arka tekerdeki fren pedalımız aynı anda iki tekeri kilitleyip aynı anda aktif hale getirebiliyor. Bebek arabamızın yine iç kısmında iki hazne için ayrı ayrı beş noktalı emniyet kemeri konumlandırmış. İkisi omuzdan, ikisi belden, biri bacak arasında olacak şekilde bebeğimizi güvenli bir şekilde sarmış oluyor. Hemen ön bar burada görmüş olduğunuz düğme sayesinde ister yarım bir şekilde isterseniz tamamen iptal edebiliyorsunuz. Ön tekerlekler şu an sabit. Şuradaki mandalı aşağı doğru indirdiğimizde ön tekerlekler üç yüz altmış aktif hale gelmiş durumda. Şöyle iç kısmında konumlandırılan pedi iki tarafında e, pembe olarak e, biz konumlandırdık. Fakat bunu çift yön olarak kullanabiliyorsunuz. Maviye dönüştürebiliyorsunuz. Yani ikiz bebeklerinizin biri kız biri erkek olduğunda rahat bir şekilde cinsiyet şeyi olmadan çevirme sağlayabiliyorsunuz. İkisi kızsa pembe, ikisi erkekse iki tarafında da bu şekilde mavi e, tonda da pedimiz mevcut. Çok rahat bir şekilde silinebilir bir kumaş yapısı var. Çok fazla leke tutan bir kumaş yapısı değil aynı zamanda. E, güçlendirilmiş bir alüminyum profil kullanmış. Bebek arabamızın en e, önemli noktalardan biri kapandığı zaman e, ki pratikli aslında. Kapatırken hemen şu orta kısımda gri bir e, butonumuz var. Onun yanında hafif çıkıntılı bir düğmemiz var. Düğmeyi sola doğru bastırarak direkt büyük butona basıp bebek arabamızı çok rahat bir şekilde zorlanmadan kapatabiliyoruz. Bebek arabamızı bu şekilde kapattıktan sonra otomatik olarak içindeki kilit mekanizması sayesinde kendi iç kısmında kilitliyor. Açmak istediğimiz zaman yine aynı işlemi yapıyoruz. Bunu sola doğru kaydırıp büyük tuşa basarak hiç zorlanmadan bebek arabamızı rahat bir şekilde açabiliyoruz. Kendi içerisinde tabii ki şöyle bir kullanım kılavuzu da çıkıyor. Bütün bilgiler e, detaylı bir şekilde e, kullanım kılavuzu içeriyor. Geniş bir alt sepet haznesi var. Çok rahat bir şekilde iki bebeğiniz için de çantayı rahat bir şekilde iki farklı çantayı sığdırabilirsiniz.
Bebek arabamızın e, üretim standart sertifikası E N on sekiz seksen sekiz Avrupa standartları sertifikası ile birlikte geliyor.